Alıp peşime dolandırırsın.
Tamam. Abla bunu bağlayıp altını öyle dökeceğiz.
He he öyle yapacağım.
Hayır, içindekini dökmeyeceğiz.
Yok yok.
Ama atayım ona bir.
Atar.
Geri kalanı da oraya koy.
Gel koy koy. Arkadaşlarım şimdi öbür videoyu seçiyken telefon durdu. Dedim ha böyle kızla gene çekerim ben dedim. Anlayın mısın? Şey edelim dedik. Başka sergin var mı?
Var da gerek yok ama.
He.
O öbürlerini de altına bakalım.
Bu yeter mi o?
Yeter, dur, ben bu kadar koyacağım onu.
Heh. Şimdi sergiye koyarız arkadaşlar. Heh. Heh. Bunu Ertan'a dolduruyoruz. Heh, yaptık. Heh. Heh. Heh, gel bağlayalım bunu.
Dur gene alt şey diyeyim onu. Dur geri koyalım onu.
Heh. Ama yetişsin o ileride.
Ederim ben onu.
Heh. Heh. Oh. Yeter yeter. Ancak taşırım onu.
O taşıyacak mısın onu? Ha oradan altına atarım onu abla.
Tabii omuzuma alacağım. Yok ben onu alacağım omuzuma. Gel buraya.
Oo, düşersin o merdivende.
Yok yok düşmem sen gel. Ha bunu bağla şimdi önce. Heh. Ha, ver bana.
Dur dur. Gerek yok.
Ver. Heh. Dur. Heh.
Bu çay telisidir.
Hı hı.
Çayları biz bunlara kurda getiririz.
Evet. Dur.
Tamam.
Dur az ha, öndekileri alayım ben. Oradan aşağı inemez ablacığım. Az bir saniye.
Enerim, sen bunu benim sırtıma ver.
Öyle değil, öyle değil. Bekle.
Heh. Gel. Tamam gel.
Ha bunlar da var mı cidden? Buradan aşağı inersin de. Or oradan omuzunu alacaksın onu abla.
Oradan onu sırtıma alayım onu. He. Oradan öyle getiririm onu. Heh. Gel şimdi.
Şimdi bak şimdi onu ha oraya götürürüz.
Tamam ben getiririm, sen bak oraya. Sana alırım ben. Tamam. Dur kızım. Tamam tamam ben hallederim. Peşime gelirsin.
Abla sırtını almasan daha iyi olur.
Yok bırak sen şimdi.
Bak döner düşersin.
Hayır sen bırak.
Abla bırakır mısın?
Yok.
Şu altına bırak abla onları.
Yok yok. Getir.
Ama zahmet ettin abla kendine.
Taşımak istiyorum.
Tamam şu altına koy. Oradan odunluğa gider onlar. Koy abla oraya, koy oraya. Koy, sağ ol, Allah razı olsun.
Hah. Tamam kız, kabaklar ne kadar büyüdü.
Çok sağ ol, çok teşekkür. Evet onları alıp başka yere dikeceğim abla.
Gel de bak. Gel de bak.
Hı hı.
Dünden bugüne ne kadar büyüdüler. He vallahi.
Evet.
Heh. Dünden bugüne ne kadar büyüdüler. Bakın arkadaşlar. Bakın. Onları saksıya dikecek. Bakın. Heh. Canlarım. Kim demiş ben taşıyamam? Taşıdım işte. Bu çuvala mı koyulacak elim?
Abla sadece kalınları, incelerini söküp yakacağım başka bir yerde.
Yo, onları sobada yakarsın.
Yok canım onlar değil. Altındaki ıslak var.
He.
Islaklar var.
Otur.
Emine az otur.
Otur otur.
Oy. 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 Bugün bayağı iş yaptık.
Yoruldum.
Evet. Emine hav çuvalı doldur abla.
Hı hı, dolduracağım.
O doldur da orada bir yere koy.
Götüreceğim onu balkon altına.
Sen mi?
Hı hı.
Oy. Kolay değil ha arkadaşlar bu işte. Gerçekten kolay değil.
Daha koymam buraya.
Ey ne günlerdi. Hiç iş bize yarar mıydı acaba? İş bize tutar mıydı? Bize iş tutmaz. Hiçbir şey tutmazdı. Şimdi yoruluyoruz. Oy. Oy. Heh. Oh.
Oh. Ama ha bura çok güzel oldu.
Bura öyleydi de ben buradan dışarıda kalmasın diye odunları buraya doldurmuştum. O da rüzgar atınca üstünü ıslattı bunları burada.
Evet.
Ben yoktum kışında burada. Onun için yakamadık. Bu zamana kaldı bu odunlar.
Orayı da örttün mü ıslanmaz ha Emine.
O, orası şimdi kurusun üstü biraz daha da.
Heh.
Ondan sonra.
Örtersin.
Hı hı. Örtülecek zaten.
Ha böyle etrafına bunun bir sineklik alalım Emine. Saralım onu. İçeri sinek girmez sinek zamanında. Olur da. Değil mi Emine?
Duvar çıkacağım burayı biraz daha. Duvar biraz daha çıkacağım. Bu arkayı kapatacağım ya.
Burayı mı?
Hı, orada bir pencere yapacağım. Burada pencere, burası açık kalacak. Şöyle biraz daha gelecek burası.
Sen doldur ben taşıyayım.
Yok.
Yükleneceğim onu.
Abla taş. Ama bak canını sevdim. Düşersin, ayağın takılır da düşersin.
Düşmem, düşmem. Bir şey olmaz. <coughs> Orada bir şey kalmadı. Havlarda al Emine. <coughs> Ey gidelim. Bayağı yorulduk abla.
Sen çok yoruldun. Sen zaten hastasın, edemezsin bunlar ama yaptın. Allah razı olsun ablam senden. Çok sağ ol. Allah darda bırakmasın Rabbim.
Seni cümlemizi.
Bütün hastalıklarına şifa verir inşallah.
Cenab-ı Rabbim bütün herkesin hastalarına inşallah acil şifalar versin. Cenab-ı Rabbim bunu atmasın, darda bırakmasın.
Allah'ım darda bırakmaz inşallah.
Amin.
Allah utandırmasın.
Amin, amin, amin. Amin.
Bunlarla ateş güzel yanar.
Çok güzel alıştırıyor onları, biliyorum.
Hı hı, onları kesmiştim.
Evet. Onları biliyorum çok. Gelin taşıyayım Emine. Ben taşıyayım Emine. Hah.
Dursun orada.
Dursun mu?
He he işim var işim.
Şimdi ne ediyoruz Emine burası biraz.
Orayı toplayacağım ben şimdi.
Emine benim başım döndü ha.
Sen otur abla.
Arkadaşlar ey gidi ne diyorum biliyor musun? Neyse. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İşte böyle Fatma teyze yoruluyor çok. Ey gidi günler. İsterdim yorulmayayım ama. Allah'ıma emanet olun arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın canlarım.